Bugün aksiyon ve hayatta kalma oyun türlerinin en öne çıkan yapımlarından birisi olan ve benim de en sevdiğim Last of Us'tan bahsedeceğiz. Ellie'yi Game of Thrones'tan tanıdığımız Bella Ramsey oynuyor. Joel ise yine Game of Thrones ve son dönemlerde popüler olan The Mandalorian dizisinde gördüğümüz Pedro Pascal tarafından canlandırılıyor. Özellikle benim en çok hoşuma giden şey, fark ettiyseniz bu dizi Witcher'ın yaptığı hatayı yapmıyor. Ancak fragman daha çok oyunu ve oyunun hikayesini bilenler için hazırlanmış gibiydi. Bella Ramsey'in pek karaktere yakışacağını düşünmüyorum. Ben oyundaki karakterimiz Ellie'nin yüzünün daha karakteristik olduğunu kanaatindeyim. Yüz hatları ve mimikleriyle öne çıkan Ellie karakterinin oyundaki versiyonuyla dizideki versiyonunun birbirine bu kadar uzak olması